Bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Sosyal Destek Hattı ALO 183'teyiz. İhmal, istismar ve şiddet vakalarında ilgili birimler harekete geçirilerek acil müdahale edilmesi sağlanıyor.
Önce yoğun başlıyoruz. Çünkü her gün bizi başka vakalar bekliyor. Her gün değişik çağrılar alarak kendimizi farklı olayların içinde bulabiliyoruz. Ama elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz istekleri doğrultusunda vatandaşlarımıza.
Genellikle olumlu tepkiler alıyoruz. Her kesimden vatandaşa hitap ediyoruz bakanlık olarak da. Gün içerisinde bize öğretim görevlisi de arıyor ya da bir öğretmen de ulaşabiliyor, avukat da ulaşabiliyor, ev hanımları da ulaşıyor. Bütün Türkiye'ye hitap ediyoruz diyebilirim.
ALO 183 vatandaşlarımıza 7 gün 24 saat Türkçe, Kürtçe ve Arapça ücretsiz hizmet sunuyor.
Yardımcı olabileceğimiz farklı bir konu bulunmakta mıdır?
Ayrıca işaret dili bilen çalışanlarla görüntülü görüşme imkanı da bulunuyor.
Biz genel olarak ailemizden fazla buradaki ailemizle birlikteyiz.
Engelli vatandaşlarımız ücretsiz olarak Alo 183'e taleplerini kısa mesaj olarak bildirebiliyor.
Bir çocuk vatandaşımız bizlere ulaşarak annesinin şiddet gördüğünü belirtti ve silah sesleri eşliğinde görüşme sonlandı. Adrese ekip yönlendirdiğimizde çocuk video oyunlarındaki silah seslerine çağrıya yansıtarak ailesinde şiddet gördüğünü belirtmişti. Hattımızı acil durum hatlarında meşgul etmemelerine özen göstermelerini önemli rica ediyorum.
Merhabalar, sizleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan arıyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile vatandaşlar arasında erişilebilir bir köprü vazifesi gören ALO 183, 7/24 bir telefon mesafesinde. Şimdi sözde, mikrofonda, onlarda.
Biz büyük bir aileyiz.